Merhabalar sevgili takipçilerimiz. Yepyeni muhteşem saf ipek koleksiyonumuzla karşınızdayım. Evet, Emilio Pucci, İtalyan ünlü designer Emilio Pucci'nin harika bir desenini muhteşem saf ipek kumaşımıza uyguladık. Evet, pembişten sonra mavi rengi harika çini tonları asit baskı tekniğiyle yapılmıştır. yüzde yüz saf ipektir. yüzde yüz saf ipek derken ipek böceğinin yaptığı salgılarından üretilen ipliklerle dokunmuş kumaşımızın üstüne asit baskı tekniğiyle yapılmıştır. Kısacası Daima Tekstil'de ipeksi pamuksu kumaşlar yoktur. Bütün kumaşlar orijinal natürelliktedir. Evet, iç göstermez yapısıyla muhteşem saf ipek kumaşımız. İpeğimizin kalınlığı on sekiz mami, orijinal saf ipektir. Evet, gördüğünüz gibi ipeğin kendisine has dokusu, parlaklığı, teninizde hissettirdiklerini kumaşımıza dokunduğunuzda anlayacaksınız. Evet, benim en sevdiğim renk. Harika bir kombin. Farkınızın farkını hissedeceğiniz muhteşem bir kombinasyon. Bu kumaşlarımızla pantolon, etek, bluz, elbise her şeyi yapıp rahatlıkla kullanabilirsiniz. Tüm kumaşlarımız makinede yıkanabilir, ütülenebilirdir. Teşekkürler.